Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'u konuşacağız, gündemi değerlendireceğiz, yeni teknik direktörden bahsedeceğiz ve Türkiye Kupası'na değineceğim arkadaşlar. Öncelikle gündemle alakalı konuşalım. Pandemiden önce ve pandemiden sonra diye ligimiz biliyorsunuz ikiye ayrıldı arkadaşlar ve pandemiden önce çok başarılı bir Trabzonspor takımı vardı. Ve pandemiden sonra tamamen ciddi bir şekilde etkilenen ve performansı düşen, hatta neredeyse maç kazanamayan bir Trabzonspor izledik. Tabii bu yarışta Galatasaray da aynı şekilde etkilendi. Alt taraftaki takımlar zaten etkilendiği için lig biliyorsunuz arkadaşlar pandemiden dolayı küme düşme kaldırıldı. Çünkü sebep olarak da pandemiden etkilendiği söyleniyor. Ama nedense şampiyonluğa oynayan Trabzonspor takımının ne kadar çok etkilendiği gözler önünde. Bu arada evet Başakşehir iyi sıyrıldı. Başakşehir iyi koparttı o aradaki farkı da kapattı. Trabzonspor'un önüne de geçti. Fark da açtı ama arkadaşlar benim düşüncem, şahsi düşüncem, eğer küme düşme kaldırılıyorsa ki bence bu pandemi döneminde o verilen arada alınmış bir karardır. Küme düşme kaldırılıyorsa bence şampiyonluk yarışında da şampiyonluk iptal edilebilir. Lig tamamen tescillenebilirdi veya lig tamamen iptal edilebilirdi. Ben yine demiyorum ki Trabzonspor'a şampiyonluğu verin. Bu ligi bir şekilde kapatacaklardı. Oynanmayacaktı. Sonuçta insan sağlığı her şeyden çok önemli. Görüyoruz. Atıyorum Galatasaray takımı da çok ciddi etkilendi. Muslera'nın çapraz bağları koptu. Niye? Şampiyonluk yolunda mücadele vermek için. Bazı teknik adamlar, bazı oyuncular koronavirüsüne yakalandı. Bence bunlar da ciddi bir hayati tehlike yarattı futbolcunun üzerinde. Her şey yayıncı kuruluşun e, para kazanması, yayıncı kuruluşun para kazanması, işte kulüplerin para kazanmasına dayalı bir, benim şahsi düşüncem, e, yani çok da ağır konuşmak istemiyoruz, istemiyorum ama bir film izledik arkadaşlar. Bir senaryo izlediğimi düşünüyorum ben. Ve nitekim öyle oldu ve ligi Başakşehir lider tamamladı. Tebrik ediyorum ben gene Başakşehir'i ama benim şahsi düşüncemi tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, toparlayayım. Ligi te- direkt iptal edeceklerdi. Birinci sıradaki Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne gidecekti ki biliyorsunuz zaten gidemiyor Avrupa Kupalarına ama yani birinci, ikinci, üçüncü diye sıralama yapacaklardı. Ve ligi tescil edeceklerdi. Hiç kimseyi de yormayacaklardı. Kimsenin de başını ağrıtmayacaklardı. Şu anki olan olaylara bakıldığı zaman gerçekten tamamen bir fiyasko bir olay diye düşünüyorum ben. Hiçbir şekilde beni tatmin etmiyor. Bir futbol sever olarak, bir eski futbolcu olarak diyeyim, bir e, taraftar olarak ben bu seneki futboldan, bu seneki olaylardan hiçbir şekilde memnun değilim. Hiçbir şekilde beni tatmin etmedi diyeyim bu alınan kararlar. Ve önümüzdeki sezonda gerçekten e, sizlere video çekiyorum. Sırf bunun için maç izliyorum diyeyim. Hatta Trabzonspor maçından başka maç izlememe kararı aldım. Çünkü gerçekten keyif vermiyor. Hiçbir şekilde huzur vermiyor diyeyim ben size. Daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü gerçekten çok kızgınım arkadaşlar. Haftalardır video çekmiyorum, farkındasınızdır. Tamamen kızgınlığımdan dolayı. Ama sizlerden gelen de çok yoğun bir talep olduğu için de sizleri kırmak istemedim ve bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdiden tekrardan özür diliyorum ve hakkınızı helal edin diyorum. Uzun bir ara sizlere cevap da veremedim çünkü.
Trabzonspor'da teknik direktör Newton oldu arkadaşlar. Şimdi Ünal Karaman'la başlandı. Hüseyin Çimşir'le devam edildi ve Newton'a dönüldü şimdi. Newton'da son, Newton'da son iki haftada başarılı bir performans sergiledi diye düşünüyoruz. Türkiye Kupası'nı aldı ama zaten Newton'un yapmış olduğu çok bir şey yok arkadaşlar. Niye yok? Oturmuş bir takım, oturmuş bir sistem, oturmuş bir e, kurulmuş bir takıma Newton geldi gibi oldu. Hazır bir e, pastayı Newton yedi diye düşünüyorum ben. Bunda Ünal Karaman'ın, Hüseyin Çimşir'in hepsinin çok büyük emeği var. Önceki Ünal Karaman döneminden biraz ilerlemek istiyorum. Ünal Hoca çok başarılı bir teknik adamdı ki bu şampiyonluğu götürebilecek tek adam buydu bence. Ünal Hoca'ydı diye düşünüyorum. Hüseyin Çimşir beklenen üzerinde bir performans sergiledi. Bence Hüseyin abi de çok güzel işler yaptı ama bence gene tarihinde önemli başarılar imza attı Trabzonspor'da ve e, neredeyse bu işi başaracaktı derken arkadaşlar bir takım şanssızlıklar oldu. İşte sakatlıklar oldu, cezalılar oldu derken Hüseyin Hoca da bir şekilde başaramadı diyelim. Şimdi de Newton'a dönüldü. Son iki haftada evet geldi. Newton, Newton da gerçekten e, evet kariyerli, e, bir geçmişi olan, saygı duyduğumuz bir isim ama arkadaşlar e, üzülerek söylüyorum, ben Newton'un bu işi başarabileceğini düşünmüyorum. Newton'un olayı birazcık e, macera gibi geliyor bana. Şimdi son demeçlerine bakıyorum. Türkiye'de teknik adam yok. Türkiye'de oyuncu geliştirecek adam yok. Türkiye'de altyapıdan oyuncu çıkmıyor. Türkiye'de altyapıdaki oyunculara önem verilmiyor. Evet, bunlara katılıyorum. Önem verilmiyor gibi gözüküyor ama alt, Türk altyapıdan gelen oyuncuları yetiştirecek, işte Türkiye Ligi'ni geliştirecek teknik direktör yok diyor. Ama burada bir e, sınırlama getirebilir. E, az sayıda diyebilir. Çünkü gerçekten çok değerli teknik adamlarımız var. Yeni gelen teknik adamlarımız var. Ben burada Newton'a katılmıyorum ki böyle demeçlere şu an girmesi de bence çok erken. Böyle bir demeçlere girmemesi gerekiyor. Çünkü iki üç hafta sonra biraz kötü gittiği zaman bunlar hepsini karşısına koyacaklar Newton'un. Ee, benim gönlümden geçen başarılı olmasından yana ama nedense arkadaşlar ben inanamıyorum Newton'un başarılı olacağına. Ee, ki İngiltere'den sağlık ekibi gelecek deniliyor. İngiltere'den işte tamam kondisyonerini getirebilir, e, fit, fitness antrenörünü getirebilir ama sağlık ekibi gelecek, show gelecek, bu gelecek, bu tarz şeyleri Trabzon'da kaldırılacağını düşünmüyorum ben. Ki Trabzon'daki sağlık ekibini de iyi biliyorum ben. Özellikle doktoru çok iyi tanıyorum, Hakan abi. Hakan Ayaz'ı çok iyi ve kaliteli bir doktordu. Türkiye'nin en iyi doktorlarından bir tanesi. Hani Türkiye'de de tıp çok ilerledi artık. Doktorlarımız da çok iyi. Benim e, birebir görüştüğüm, Türkiye'de bu işi yapan ve yurt dışından onlara oyuncunun geldiğini çok iyi biliyorum. Onlardan da duyuyorum. Onun için hani bu olaya birazcık katılmıyorum. Personel değişecek, olacak, bu olacak katılmıyorum. Kendisini güvendiği birkaç tane adamla beraber bu işi yapacaktır diye düşünüyorum. Yönetimin de çok fazla izin vereceğini düşünmüyorum. Hepinizin de bildiği gibi Abdullah Avcı konusu geçti. Arkadaşlar inanın Abdullah Avcı'yla anlaşmamaları daha iyi oldu. Abdullah Avcı'nın ben çok fazla başarılı olacağını düşünmüyorum. Büyük takım tecrübesi de oldu onun daha önce. Milli takım tecrübesi de oldu ve Başakşehir'de oturmuş bir sistemde başarılı gibi gözüktü ama nedense Başakşehir bünyesinden çıktığı an başarısızlığı ortaya çıktı. Çünkü Takım kurmak, takımı lige hazırlamak, yeni bir sisteme bir takıma e, sunmak, alıştırmak gerçekten çok zor bir iş. Beşiktaş takımında bunu kesinlikle başaramadı. Bekleri orta sahaya koymaya çalışıyor. İşte orta sahaları beke çekiyor, ortaya defansa koyuyor falan, böyle karışıklıklar yaşadı ve oyuncular da bundan memnuniyetsizdi. Ben e, özellikle içeride Beşiktaş'ta oynayan arkadaşlarımdan da aldığım bilgiler doğrultusunda arkadaşlar, hani bir şey vermeye çalışıyor ama bu işler kolay olmuyor. Büyük takımlarda da Trabzonspor, Beşiktaş'ta, işte Galatasaray, Fenerbahçe, bu takımlarda buna müsaade yok arkadaşlar. Direkt sonuca yönelik olmanız gerekiyor. Şimdi Newton'un da şuna geleceğim. Newton da şunu yapacak bu sene: takım kuracak, takımı hazırlayacak, takımı yarışa sokacak ve bunu baştan yapacak. Bunu yapmak gerçekten çok büyük e, efor ve emek ister, bilgi ister. Bilgisi olabilir ama biraz da e, kurgulaması gerekiyor. Türkiye'de Sivas'a gittiğinde, Antep'e gittiğinde nasıl bir atmosfer, nasıl oyuncularla karşılaşacağını bilmesi gerekiyor. Bunlar tamamen kurgulanması gerekiyor. E, bütün A planı, B planı, C planı yapması gerekiyor. Kolay işler değil arkadaşlar. İşi de kolay değil. Cami olarak da zor bir camiayız. Taraftarların da çok fazla sabır vermeyeceğini görüyorum. Çok fazla hani taraftarlardan gelen, sizlerden gelen ve benim kendi düşüncemi size söyledim zaten biraz önce ama sizlerden gelen tepkiler de başarısız olacağı yönünde. Çok fazla içinize sinmediğini düşünüyorum ben. Ben de öyle düşünüyorum ama arkadaşlar şunu da açık yüreklilikle söylüyorum. Canı gönülden başarılı olması için de dua ediyoruz. İnşallah başarılı olur. Bizleri de mahcup eder ve Trabzonspor takımı iyi yerlerde görürüz. Güzel maçlar izletirler bize diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Türkiye Kupası'nı biliyorsunuz arkadaşlar, kazandık. Türkiye Kupası'nı Trabzonspor aldı. Tebrik ederim. Geç bir <laughs> tebrik oldu ama arkadaşlar Türkiye Kupası'nı alması bir nebze bizi rahatlattı. Böyle bir teselli oldu diyelim. Çünkü uzun bir aradan sonra bir kupa daha geldi. Teselli oldu diyelim. Gelecek, gelecek adına umut verici oldu diyelim. Ee, biliyorsunuz Alanya takımıyla oynandı. Ligde biraz Alanya takımıyla arasında Trabzonspor'un sıkıntılar çıktı. Bu özellikle başkan, efendi bir başkanımız, akıllı bir başkanımız var. Tahrik edildiğini düşünüyorum. Onun üzerinden oyunlar oynandığını düşünüyorum. İşte şampiyonluğun gittiğini buna bağlanıyor. Evet, ufak da olsa bir etken var ama e, çok fazla onunla alakalı da olduğunu düşünmüyorum. Zincirleme hatalar geldi bence. Zincirleme hatalar, zincirleme şanssızlıklar geldi. Oyuncularda performans düşüklüğü, sakatlıklar, işte Nwakaeme sakatlandı, Sosa'nın bir sakatlığı oldu uzun süre. İşte Ekuban sakatlandı, cezalılar. Defans hattını bir türlü oturtamadılar. Her maç Trabzonspor gol yedi arkadaşlar. İki tane, üç tane gol yedi her maç. Şampiyonluğu oynayan takım, ben her zaman senenin başından beri söylüyorum, gol yememesi gerekiyor. Bir maç bakıyoruz Campi Hüseyin, bir maç bakıyoruz Costa Campi, bir, bir maç bakıyoruz Hüseyin'i Hüseyin. Yani her maç farklı defans hattıyla oynadı Trabzonspor. Hiçbir maça arka arkaya ikinci maça aynı kadroyla çıktığını ben görmedim. Bu da defansın dengesini, balansını tamamen bozdu ve Trabzonspor takımı şampiyonluğu kaçırdı arkadaşlar. Özellikle Hücum hattı çok iyiydi ama defans hattı çok kötüydü Trabzonspor takımının ve bu da şampiyonun gitmesine neden olanlardan bir önemli bir etkendi arkadaşlar. Maalesef üzülerek söylüyorum, defans hattı yüzünden Trabzonspor takımı şampiyonluktan oldu bu sene. Ee, özellikle devre arasında biliyorsunuz Costa geldi ve ben eleştirmiştim. Costa ile olmayacağını söylemiştim. Birkaç hafta oynadı ve Costa'nın da takıma gelerek bence defans hattındaki dengeyi biraz bozduğunu düşünüyorum ben. Costa'nın e, takıma katılması biraz defans hattının dengesini bozdu. Bütün bunlar da üst üste gelince arkadaşlar tamamen Trabzonspor takımı şampiyonluktan oldu. Tabii üzerine oynanan oyunlar da oldu. Hakemlerin yanlış kararları da oldu. Hakem, hakemlerin de etkisi oldu. Ee, her şeyde bir araya toplayınca arkadaşlar sonuç hüsran oldu. Gene üzülerek hep beraber e, bir sezonu izledik. Bir sezonda hayaller boşa gitti. Ama artık arkadaşlar ümitli olmak istiyorum. Ümitli konuşmak istiyorum. Newton'a güvenmek zorundayız. Ee, görev onda. Şu an top onda. İnşallah başarır ama iddialı açıklamaları yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Tamamen işine odaklanması gerekiyor. Türkiye futbolu, Türkiye'de işte hocalar ona buna girmeden tamamen işine odaklanıp düşmanla fazla kazanmadan bir şekilde yürümesi gerekiyor. Ee, Trabzon'da inşallah başarılı olur. Arkadaşlar zaman ayırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Videolarımızı beğeni ve yorum yapalım. Etkileşim açısından önemli. Görmeyen Trabzonsporlu kardeşlerimiz de görsünler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Transfer dönemiyle alakalı da oyuncuları tek tek inceleyeceğimizi buradan sizlere söylemek istiyorum. Ee, tekrardan teşekkürler. Kendinize iyi bakın.